Selamlar. Bugün size sistosel hastalığından bahsedeceğim. Sistosel hastalığı kadınlarda olan mesanenin düşmesidir. Bakın çok basit bir tanım. Mesanenin vajinaya düşmesi. Peki sistosel ne yapar? Sistosel idrar kaçırma yapabilir. Sistosel idrar yapmakta zorluk da yapabilir. Olay ne biliyor musunuz? Olay aslında o kadar basit ki. Doğumlara, o bölgede yapılmış ameliyatlara, alınmış radyoterapiye ya da cerrahi girişimlere bağlı olarak mesaneyi ve rahimi tutan pelvik tabanın esnekliğinin artmasıyla bizim mesane tık diye vajinal ön duvardan düşüyor. Peki bu düşünce bizim idrar yaptığımız üretra ile mesane arasındaki açı bozuluyor. Normalde bunun bir açısı var. Bu açı bozulduğunda öksürürken, hapşırırken idrar kaçırma, mekanik engel oluşturduğundan mütevellit idrar yapamama gibi durumlar gözükebilir. Peki sistoselde tanı nasıl konur? Sistoselde tanı fizik muayeneyle konur. Bu sistosel tanısını bu işlerle uğraşan, yani ürojinekolojiyle uğraşan benim gibi ya da ürojinle uğraşan, ürojinekolojiyle uğraşan kadın doğum uzman arkadaşlar saptayabilir. Peki tedavisi ne? Aslında tedavisi cerrahi. İşin şakası bir yana bu cerrahi bir durum. Çünkü pelvik tabanın yetersizliğinden olunmuş bir durum. Fakat sistoselin evreleri var. Evre bir, evre iki, evre üç. Evre birde herkese cerrahi yapmıyoruz. Pelvik taban egzersizleri, özellikle Kegel tarzı egzersizlerin rutin yapılması bunu bir miktar toparlıyor veya daha da ileri bir evreye geçmesini engelliyor. Bunun dışında evre iki ve evre üçte genellikle hastanın semptomları had safhada olduğu için mutlaka bir cerrahi girişim gerekebiliyor. Askı ameliyatları var, sistosel ameliyatları var. Bunların kombine yapıldığı durumlar var. Mesane yukarı asma var ki biz ona Burch diyoruz. Ya da total bir prolapsusta, yani rektum, işte vajinanın öbür tarafları, mesane her biri böyle dışarı doğru ağızlaştığında onlara da sakrokolpopeksi dediğimiz böyle alt tarafı tamamen toparladığımız bir ameliyatımız var. Bunlar tabii ki artık teknolojinin de ilerlemesiyle robotik ya da laparoskopik olarak yapabiliyoruz. Burada önemli olan ne? Hasta semptomları, sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyon varlığı ve bunun cinsel hayata da negatif etkilerinin her birini toparlayarak hastaya tedavi seçeneği sunuyoruz. Peki ilk semptomu ne olabilir? Aslında ilk semptomu ne biliyor musun? O kadar basit bir semptom ki idrar yaptığınızda elinize bir orada fazlalık gelmesi. Aslında o işte gelen bizim mesane olabilir. Sistosel aklınızda olsun. Çok fazla doğum yapmış, o bölgeden cerrahi girişim geçirmiş veya o bölgeye radyoterapi almış hastalar. Sistosel sizde de olabilir. Tedavisi basit. Hadi gelin bakalım. Geçmişler olsun.